Selamünaleyküm arkadaşlar. Rot ayarı hangi hallerde yapılmalı? bir. Çok büyük çukurlara düşünce yapılmalı. iki. Tümsek ve ya da kaldırıma çok aşırı vurulup çıktıysa yapılmalı. Bir de rot balansçının dediğine göre yapılmalı. Videonun sonunda bir de onu dinleyeceksiniz. Allah'a emanet olun şimdiden arkadaşlar. Doblo üç, bir nokta üç, Euro beş araçlarda buji patladığı zaman yerleri çok zor. Arkadaşlar bujiler kırılmış. Tabii ben hastanedeydim. Tornacı Yusuf abi gelmiş çıkarmış bunları içinden. Evet, şuraya bırakalım. Tabii ki bujiler kırıldığı için Yusuf abiye turboyu söktük. Komple turboyu açtık. Alparslan da videosunu çekmiş, kendi kanalında paylaşmış olsun.
Evet.
Alparslan Kırım.
Yok, Alparslan Usta.
Alparslan Usta diye YouTube'da.
Abone olsunlar ustam.
Evet. Alparslan Usta'yı da destekleyin bari. Partikül kazanı arkadaşlar. Partikül kazanı, turbo, bunları sökmeden bujilere ulaşamadık. Bujileri değiştik ve Alparslan turboyu takmış. Şimdi de katalizatör kazanını takıyor. Tabi bu arabaya ne yaptık arkadaşlar? Akısını değiştik. Akısını değişmemizdeki sebebi birazdan masada anlatacağım. Salıncağı değiştik. Balata nasıl abisi? Balata iyi. Tamam. İki tane salıncağı çok bozuktu. Allah'tan Doblo üçlerin çoğunda burada bir demir oluyor. Bunda yok. Rahat değiştik arkadaşlar. Yalnız şu akısı değişmemizin bir sebebi var. Onu göstereceğim size. Üçüncü, dördüncü viteste gaza yüklendiğin zaman mide bulandıracak şekilde sağa sola sallıyor. Göstereceğim onu. Evet. Salıncağımızı sağ tarafı da değiştik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Salıncağı değişmemizdeki sebep de salıncak burçları ve rotüller çok bozuktu.
Çok bozuk usta.
Bozuktu değil mi abisi? İyi. Sen buraları topla abisi. Şanzıman alt kulağını da kontrol et bu arabanın, tamam mı?
Tamam.
Antifrizine de bak. Yoksa antifriz de koyalım. Hadi kolay gelsin. Kelepçesini çıkar Alp Hamido. Arkadaşlar akısın iç kısmı bu. Dış kısmı bu. Boşunu salla. Dur bir dakika. Odaklayacağım. Bir dakika. Yap. Sağ sol yapıyorsun değil mi?
Evet usta.
Boşluğu görüyorsunuz. Arabayı öyle bir sallıyor ki arkadaşlar. Öyle bir sallıyor. Hafiften körüğü beriye doğru çek.
Çıkarayım mı? Az geri getir. İçinde yağ da doluyormuş lan. Getir geri, geri geri getir. Şimdi boşluğunu salla. Dur. Salla. Biraz daha çıkar. Çıkar, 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 çıkar. Çıkar, çıkar. Yap. Boşluğu görüyorsunuz arkadaşlar. Allah'a emanet ol abi. Çıkar. Biraz daha çıkar. Evet. Dur. Şuradan bakalım. Çık salla. Görüyorsunuz içinde yağ olduğu halde, körüğü yırtılmadığı halde arkadaşlar ya sert kalkış yapma neticesi ya badinaj yapma neticesi içindeki masuralı rulmanlar tamamen dağılmış. Çıkar. Artık onu gördük Hamido. Şuradaki masuralı rulmanları sil. Bir göster bakalım Hamidocuğum. Furkan, Caner iki gündür gelmiyor. Hasta mı?
Hasta galiba.
Annesi babası, babası aradı mı?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Az yukarı kaldır Yusuf'u. Evet, onun içindeki masuralı bilyalar buradan dökülmüş arkadaşlar. Yusuf de öbürünü göster şimdi, boşluk yapmış olanı. Şuradaki masuralı bilyaların hepsi dökülmüş. Hatta Hamido'nun elinde var bir tane. Ya oynat bakayım tekrar takıp. Ve bilyalar dökülünce boşluk yapmış ve arabayı sallıyor. Evet. Hamido.
Efendim.
Sen amcanın adı da Hamido'ydu değil mi?
Evet usta.
Maşallah. Evet. Amcanın ismini mi takmışlar?
Evet usta.
Tamam Hamido'cum. Seni <laughs> seviyorum Hamido. Vallahi seviyorum. Tamam, haydi Allah'a emanet. Biz işimize bakalım. Kaplan Rot Balance'ta sıra bekliyoruz.
Gel az daha aslan, az daha gel. İleri. Biraz çok, tamam.
Sinan Ustam çok güzel yanaştın ha, yemin ediyorum. Lokum gibi oldu.
Bizim işimiz bu abi.
He, anladım.
İşimiz bu.
Evet, Süleyman Usta rot ayarı yapılacak.
Mustafa Usta. Tamam, rota ayarı öncesi bir havalarına bakalım şimdi. otuz dört yap havaları.
Lastik havaları Doblo'larda genellikle otuz dört mü?
otuz dört yüke göre değişiyor. otuz altı da yapabiliriz. kırka kadar çıkabilir.
Maşallah yoğunluk var. Sanayi sitelerinde yoğunluk var Süleyman Usta.
Biraz var. Biraz var evet.
Evet.
Kampanyadan sonra etkilendik.
Lastik havalarını niye vuruyoruz rot ayarından önce?
Rota ayarının düzgün çıkması için lastik havaları rottan önce kontrol etmemiz gerekiyor.
Evet. Ha, tamam.
Evet.
Şimdi lastik havalarını vuracak.
Boşalt. Ondan sonra kafaları ba- kafaları bağlayıp rota ayarı yapacağız.
Kanala gireceğiz. Evet.
Hepsini aynı ebatta. Ön arka e, lastik ebatlarında aynı olduğu için e, hepsini aynı vuruyoruz değil mi?
Değişen bir şey yok, aynen öyle.
Yok yani o arka otuz altı, ön otuz dört yok yani.
Yok, şu anda öyle bir şey yok.
Tamam.
Eşit bir şekilde yapıyoruz. Ne var ne yok?
Evet, kanala giriyoruz şimdi. Süleyman Ustam.
Evet ustam.
Arabayı istop edin ya. Sinan Usta bir arabayı istop et, kurban oldum.
Tabii ki, ne demek?
Aha. Şimdi bunun sol akısını değiştik Süleyman Usta.
Evet.
Sol salıncağını değiştik.
Sağ salıncağı.
Sağ salıncağını değiştik. Değiştik ya Süleyman.
Evet.
Arabayı kullanırken hafif sola çekiyor, direksiyon hafif yola, e, sola yamuk. Peki bu aracın salıncaklarını değiştikten sonra niye böyle oldu?
Şimdi şöyle, bu taktığımız salıncaklar ne kadar kaliteli olursa olsun bir önceki ayarda eski salıncaklarda ayar yapıldığı için yeni takılan salıncaklarda ayarlar değişir.
Evet. Evet.
Genelde ustalar gerek yok der ama
Kalıp hatası mı oluyor salıncaklarda? Kalıptan dolayı yani tam ölçüyü mü tutturamıyorlar?
kalıptan dolayı olur, yan sanayi olabilir, orijinal de olsa eski salıncakla ayar yapıldığı için yeni salıncakla takıldığı zaman ayarı değişiyor.
Evet. Evet.
Ama bazı ustalarımız rot ayarı yaptırmadan gönderiyor bunu.
Bir şey soracağım.
Muhakkak yaptırmak lazım.
Yani rot ayarı yaptırmak için sadece şuradaki rot kolu ve rot başı değişince mi yapılıyor?
Rot kolu, rot başının değişmesini
Yoksa yani hangi parçalar bozulduğu zaman rot ayarı mecburen yaptırılması gerekiyor?
öncelikle rot başı, rot kolu ve salıncaklardan değiştiği zaman rot ayarı yapılması gerekiyor.
Evet. Evet.
Akisler söküldüğü zaman, şanzıman indiği zaman etkileniyor.
Evet.
Çok aşırı olmasa da yapılmasında fayda var.
Anladım. Yani salıncaklarda diyorsun ustalar rot ayarı yaptırmasa dahi kesinlikle yapılması lazım diyorsun.
Değiştiği zaman rot ayarı gerekiyor. Yapılması gerekiyor, evet.
Ben özellikle şahit oldum. Araba sola kaçıyor salıncağı değiştikten sonra.
Aynen öyle, evet.
Evet.
Bu arabada, bu arabada rot başı, rot kolu değişmedi.
Evet.
Salıncak değişti.
Evet.
Rot ayarı bozuldu. Direksiyonumuz yamuldu. Yani dediğimizde haklı çıktık usta.
Evet. Mesela rot kolları, rot başları eskisi arkadaşlar ama salıncaklardan dolayı araba sola doğru kaçıyor.
Değişmemiş.
Belki sağa da kaçabilirdi.
Evet.
Elinize sağlık, Allah'a emanet.
Sağ ol ustam benim.
Kaplan Rot Balansı hayırlı işler.
Sağ olun, iyi günler.